Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El babu es-salisu fi mebadi fi mebadi tasdikati. Tasdikatın mebadisinden bahsedecek. Üçüncü bab. Vehiye nedir bu? El kadaya ve ahkamuha. Kadiyelerden ve onların hükümlerinden bahsedecek arkadaşlar. El kadiyetu, kadiye nedir? Kavlun yasihhu, <clears throat> bir sözdür arkadaşlar. Yasihhu en yukale liqailihi, onu söyleyen için şöyle söylenmesi sahihtir, doğrudur. İnnehu sadıkun fihi ev kâzibun fihi. Yani adamın dediği şey ya doğrudur veya yalandır. Böyle olan şeye ne diyoruz? Kadiye diyoruz. Fel kavlu kavl ve huve el mürekkebu. Kavl nedir? Mürekkep olandır arkadaşlar. Melfuzen. Bir de ne olur? Tabi mantık ilminde olduğu için bu melfuzen kaydını getiriyoruz. Normalde nahiv ilmi olmuş olsaydı melfuz denmezdi. Çünkü kavul zaten telaffuz edilen şeye söylenir. Bu cinsun lil kadiyeti el melfuzeti. Yani telaffuz edilen kadiye için cinstir arkadaşlar. Fel kavlu dediğimiz şey. Ve makulen, yani makul da olabilir. Çünkü e, mantık ilminde ne vardır? Tasavvur vardır, tasdik vardır arkadaşlar. Tasavvur makul olan şeyler. Bu da cinsun lil kadiyetil makuleti, değil mi? O şey mi cins yapmış burada? Makul kelimesini mi cins yapıyor şey Furkan?
Yani kavlül makul. Kavlu e, yani şimdi mesela hem e, esasen mantık ilminde biz makulata bakarız ama bunu melfuzla ifade ettiğimiz için eğer melfuzsa bu e, yani lafza dökülmüşse bu e, kadiye melfuzdur.
Ama
Eğer makul ise yani lafza dökülmemiş mefhum olarak düşünürsek sadece bu da makulattır. Makul olur. Yani ister yani tasdik, tasavvurat fark etmeksizin yani.
yani o başta
Benim anladığım.
yani o baştaki kavul kelimesi cinstir ama neyle beraber mülahaz ediyoruz? Ya melfuzen kaydıyla beraber veyahut da makulen kaydıyla beraber te, şey yapıyoruz.
Evet.
Mülahaza ediyoruz. Ve bakil kuyudi, geri kalan kayıtlar ise, ki zaten burada bir kayıt var ama değil mi? El fel kavlu ve huve el murekkebu dedi yani.
Ee, Bakul kuyudi hani in, en yukale likale innehu sadıkun fi ev kâzibun fi.
Sanki burada e, onu belki şey aşağıda Kul Ahmet şey yapacak, yorumlayacak.
Evet. Değinecek, evet, değinecek buna.
Bu da nedir? Ve bakil kuyu ve bakil kuyudi, diğer geri kalan kayıtlar ise nedir? Faslun, fasıldır. Yuhricu el mürekkebatil inşaiyeti, e, inşai olan arkadaşlar e, ihbari olmayan şeyleri ne yapıyor? Çıkarıyor. Talebiyeten kânet ev gayraha. Bunlar inşai olan mürekkebat talebi olabilir veyahut da talebi olmayabilir. Daha ve takyidiyeti değil mi?
Ve takyidiyete diye ben yaptım Seyda. Yani yuhricül mürekkebati takyidiyete. Yani onları da çıkartır.
Ve takyidiyete bir de neyi çıkarır? Takyidi olan e, mürekkep kavilleri çıkarır. Li'enne sıdkal kavli ve kezibehu ya da ve kizbehu, yani bir kavlin doğru veyahut da yalan olması mutabakatu hukmihi, o kavlin hükmünün mutabık olmasıdır lil vaki'i, değil mi? Yani bir kavle e, bir kavlin doğru olabilmesi için o kavlin ifade etmiş olduğu hükmün vakıya ne olmasıdır? Uygun
Olmaz.
olmasıdır. Evlil i'tikadi veya bir sözün doğru veya yanlış olabilmesi için itikada ne olması lazım? Mutabık olması lazım. Ev lehuma ma'an veya hem vakıya hem de itikada uygun olursa ona ne diyoruz? <clears throat> Ee, işte doğru veyahut da yalan. Ve ademuha, peki
Ademiha bitti Seyda.
ve ademiha değil mi?
Yani bitti orada.
Veyahut da olmaması.
Evet.
Evet. Ve la hukme fil inşaiyati ve takyidiyya ve takyidiyati, inşai olan kadiyelerde veyahut da takyidi olan kadiyelerde hüküm yoktur. Niçin hüküm yoktur? لِأَنَّ الْحُكْمَ, çünkü hüküm edaun lil vaki'i fi nefsil emri min tarafeyn nispeti.
Çünkü hüküm <clears throat> bir nedir? Edadır. Niçin bir edadır? Lil vaki'i. Yani Zeyd ayakta mıdır, değil midir? Nispetin iki tarafı vardır. Bu nispetin iki tarafı e, düşünülerekten işte müpteda haber, fiil, fail diyelim. Ha, o vakiyi ne yapıyorsunuz?
Kavli Ahmet Subut intifa diyecek Seyyid abi.
Efendim?
Kavli Ahmet Subut intif, intifa diyecek. Bu nispetin iki tarafından.
Subut veya intifat, e, subut veyahut da intifa da olabilir. Yani Zeyd ayakta mıdır, değil midir? Değil mi? لِأَنَّ الْحُكْمَ hüküm nedir? Edâun lil vâki'i, vakii edadır. Yani e, vakıya nasıl mana verelim şey Furkan? Güncel.
Yani vak, gerçekte vaki olmuş, o, o, o yani bir hariç dışarıda vaki olmuş mudur, olmamış mıdır? Ee, yani itikadına bakmaksızın yani.
Yani e, evet, hüküm nedir? Hüküm yani diyelim ki mütekellimin e, müşahede ettiği şeyi ne yapmak? Aktarmak. Veyahut da duyduğu şeyi ne yapmak? Aktarmak değil mi? Fi nefsil emri, emrin özünde min tarafin nispeti madiyen ev halen ev istikbalen, bu mazi olabilir, hal olabilir, istikbal olabilir. Ve la edâun fil inşaiyyati ve takyidiyati. Halbuki inşai olan kadiyelerde, takyidi olan kadiyelerde ise herhangi bir eda yoktur. Peki e, Molla Fenari Hazretleri arkadaşlar böyle bir giriş yaptı. Bakalım Kul Ahmet nasıl değerlendirecek? Kavluhu yasihhu en yukale liqailihi innehu sadıkun fihi ev kâzibun fihi. Ey ne demek? Yahtemilu es-sıdka vel kezibe bi mücerredi mefhumihi ama. Yani bir kişi bir şey söz söyledi. Zeyd geldi veya Zeyd öldü veya da Zeyd gitti. Bunun <clears throat> söyleyene bakmaksızın sadece bu kelamın mefhumuna bakaraktan bu arkadaşlar doğru da olabilir, yanlış da, yalan da olabilir. Peki ve huve subutu şey'i lişşey'i, diyelim ki kıyamın Zeyd'e nispet edilmesi, ev indehu veya bir şeyin subutunun Değil mi? Yani Zeyd gelirse seni döverim gibi. Zeyd giderse ben de giderim gibi. Ve huve subutu şey'i li şey'i ev indehu. İndehu'yu aşağıda açıyordur değil mi şeyi Furkan?
Mesela inde subutu şey bir şey.
Heh, tamam. İnde subutu şeyin li şeyin, evet.
Buradaki hamleye şey yapıyor. Burada muttasıla, burada muttasılaya, burada, burada da munfasılaya şey yapacak.
Şartiyeye ev subutu münafatihi iyyahu veyahut da bir şeyin e, diğer şeye ne olması?
Şartı münafat olması.
Subut münafi olması. Tabii ki ne dedik? Bi mücerredi mefhumihi ma kat'in nazari an hususil maddeti. Yani sadece o söylenen söze bakmıyoruz, değil mi?
Yani yahtemili diyor ya,
Ve nefsil emri ve delili. Yani burada delile, e, işin kendisine veyahut da mad Zeyd hakkında söylenen veyahut da işte o sözün kendisine bakmıyoruz. Söylenen şeye de bakmıyoruz. Delile de bakmıyoruz. Sadece mefhum itibarıyla doğru olabilir, yanlış da olabilir. Dolayısıyla fela yeridu, şunlar bize varit olamaz. Es-semâ'u fevkana. Yani birisi diyebilir ki ya bu es-semâ'u fevkana bu ne değildir? Kavul değildir. E çünkü burada ne yoktur? Ee, la yahtemilu es-sıdka vel kezibe zaten doğrudur yüzde yüz.
ihtimal yoktur. Yalana ihtimal yoktur.
Vel ardu tahtena vallahu vahidun gibi kesin bilgiyi ifade eden ve vacibul vücudi vahidun, bunlar bize ne olmaz? E, tarifimize tarifimizi naksetmez. Kavluhu yine Kul Ahmet Molla Fenari Hazretleri'nin ibaresini değerlendirecek. Fel kavlu ve huve el murekkebu melfuzen. Kavl nedir? Mürekkep olan şeydir. Tabi nahiv ilminde ne vardır? Kelime var, kelam var. Buradaki kavul, yani şu anki konumuz kelama. Ee, değil mi Furkan?
Evet.
Kelama e, <clears throat> nahiv ilmindeki kelamın mukabili olan kavulden bahsediyoruz. Ey hale kevnil muradi bihi el kavlul melfuzu.
Eyvallah. Yani buradaki maksat murat nedir? Melfuz olan kavuldür. Bu cinsun lil kadiyetil melfuzeti, melfuz olan kadiye için cinstir. Ve huve izâ kâne et-ta'rifu lil kadiyetil melfuzeti. Eğer kadiyeyi melfuze için ne yapıyorsak? Tarif ediyorsak, tarif yapıyorsak. Ve hâle kevnil muradi bihi el kavlul ma'kulu, bu da olabilir. Bu nedir? Cinsun lil kadiyetil ma'kuleti. Kadiye-i makuleye cinstir deriz. Ve huve izâ kâne et-tarifu lil kadiyetil ma'kuleti. O da kadiye-i makuleyi kastediyorsak onun tarifi olmuş olur. Ve zâlike bu, yani niye böyle
İki ayırdık.
değerlendirdik? لِأَنَّ لَفْزَيِّ الْقَدِيَّةِ وَالْقَوْلِ, çünkü kadiye ve kavul lafızları müşterekâni beynel maneyeyni, iki mana arasında ortak kullanılıyorlar. Ev hakikiyyani fi ihdahuma, veya bir manada, yani kadiyede hakikidir, diğerinde mecazdır. Fi ev hakikiyyani fi ihdahuma ve mecaziyani fil ahari. Oldu mu Furkan? Yani ya ikisi müşterek bir laf, müşterek lafızlar olarak kullanılacak.
Belli Seyda.
Yani bu kadiye ve kavul kelimesi aynı mana ifade ediyor veya birisinde hakiki, diğerinde de nedir? Mecazi olarak değerlendirecek. Keza karreruhu, böyle söylemişler ulema. Ve ala kile takdireyni, iki takdire göre de la yecuzu iradetu kilel maneyeyni bihima ma'an, iki mana aynı anda ne yapılamaz? İrade edilemez.
Edilemez.
İz la yecuzu el cem'u beynel maneyil hakikiyyi vel mecaziyyi. Çünkü bir lafızda hem hakiki hem de mecazi mana kastedilemez. Ve la beynel maneyeynil müşterekeyni fil iradeti bil lafzı. Ee, evet. Ve la beynel maneyeynil müşterekeyni fil, fil iradeti bil lafzı. Diyelim ki bir lafzın iki tane manası varsa o iki mana aynı anda ne yapılamaz?
İrade edilemez.
İrade edilemez.
O yüzden melfuz ve makul diye iki, ikisini ayrı ayrı söylüyor.
Evet. <clears throat> Peki. Kavluhu ve bakil kuyut el ezhar en zahir olan en yukale vel kaydul ahiru deseydi daha güzel olurdu diyor. Niçin? Li'ennel bakiye vahidun. Çünkü geriye bir tane kayıt vardır. La kuyudun. Ama lakinnel murade bil baki minel kuyudi değil mi?
Evet.
Evet. Yani li'ennel bakiye vahidun minel kuyudi yani değil mi?
Evet.
Yani bir tane kalan da o da nedir? Kayıtlardan bir kayıttır diye yorumlarsak problem olmaz diyor.
Evet.
Kavluhu li'enne sıdkal kavli ve kezibehu ila ahirihi sonuna kadar mülahaza edelim. İ'lem bil eyyühet talib enne ma'ne sıdkil kaili ve kezibihi yani söyleyenin doğru veyahut da söyleyenin yalancı olması fi kavlihi şu sözdeki enne kavlehu sadıkun ev kâzibun ve sıdkal kavl ve sıdk değil mi? O oradan noktalıyoruz. Yani burada maksat nedir?
Evet.
Aslında kavlun kendisi doğru, kendisi yalan değil. Onu söyleyen doğrudur veyahut da doğru söylemiştir veya yalan söylemiştir. Onu demek istedi değil mi? Şey Furkan.
Evet.
Ve sıdkul kavli peki şimdi burada arkadaşlar Cumhur'un görüşü var. Nazzam'ın görüşü var. Bir de kim var? Cahiz'in görüşü var değil mi?
Evet.
Üç tane görüş var. Bakalım. Ve sıdkul kavli kavlin doğru olması mutabakatu hukmihi hükmünün mutabık olmasıdır kavlin. Neye? Lil vaki'i e, vakı, vakiaya uygun olmasıdır. Yani vakıa dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Tam ona bir Türkçe güzel bir kelime uyduramadık Furkan ya.
Örnek verek Seyda, mesela bir kafir dese ki İslam haktır dese mesela,
Yok. Yok. Örnek değil de şey yapalım. Vakıa o kelimenin
yani fil zihni değil, fil harici. Adam zihn, yani sadece fil harice bakıyoruz, zihne bakmıyoruz.
gerçek, olay, düşen, meydana gelen, olan, bulunan, hakikat. Tamam mı? Bak böyle güzel bir mana seç Furkan. Vakı Maddi yer alan tarafında düşen geçişli el vaki gerçeklik. Bak bu da bir güzel bir mana, gerçeklik. El vaki maddi alem. Bu da olur. Düşük yerleşim. Ne diyorsun Furkan?
Gerçeklik olur gibi diyoruz. Olur. Yani
Peki.
gerçeğe uygun.
Gerçeğe uygun bu da olmaz. Vakı yani şu bizim yaşamış olduğumuz toplum diyelim veyahut da artık evet ve sıdkul kavli mutabakatu hukmihi, yani sözün doğru olması o sözün hükmünün mutabık olmasıdır. Neye? Lil vakii, vakaya. Tamam mı? Türkçe'de lan kelime bulamadık ya. Ve in lem yekun mutabikan lil i'tikadi, yani itikada mutabık olmasa da mesela diyelim ki münafık dese ki İslam haktır dese bu doğru bir sözdür. Ala mezhebil cumhur değil mi?
Evet.
Cumhur'a göre bu söz doğrudur. Niye? Çünkü vakaya uygundur ama itikada uygun değil. Evlil i'tikadi yahut da itikada uygun olması, evli i'tikadil muhbir veyahut da söyleyenin itikadına uygun olması veyahut da uygun olmaması. Uygun olursa söz doğrudur, uygun değilse söz yanlıştır. Ve in kâne ve in kâne gayr gayru mutabikin lil vaki'i ve in kâne gayra mutabikin lil vaki'i, yani vakıa uygun olmasa da ala mezhebi nazzam. Nazzam diyor ki kardeşim adamın söylediği söz, münafığın söylediği söz onun itikadına uygunsa vakıaya uygun olmasa bile nedir?
O doğrudur.
Doğrudur diyor. Ona göre doğru. Ev lehuma ma'an veya başka bir görüş var. O da diyor ki yani bir sözün doğru olabilmesi için hem kişinin itikadına hem de vakaya da uygun olmasıdır. Ey lil vaki'i vel i'tikadi ala mezhebil cahiz. Cahiz'e göre bir sözün doğru olması hem kişinin itikadına hem de vakaya uygun olmasıdır. Ve kevvi, evet, onları hapsedelim.
Ee, Sıdkul gaili dedik ya Seyda. İ'lem enne mana sıdkul gaili hepsini söyledik.
Evet.
Bir de şimdi bunların kezbini söyledik.
Ve sıdkul kavli ve kezibuhu ademu mutabakatihi lil vaki'i indel cumhur. Cumhura göre arkadaşlar bir söz e, yani bir kelamın hükmü vakıaya uygun değilse o doğru değildir. Ve in kâne mutabikan lil i'tikadi, her ne kadar itikada uygun olsa, ev lil i'tikadil muhbiri veyahut da muhbirin itikadına uysa da olmaz, onu zannedersem eklememiz lazım oraya. Ve in kâne mutabikan lil vaki'i inden nazzam, nazzama göre e, adamın itikadına uygun değilse vakaya, değil mi? Uygun olsa bile yine ne denilir?
Doğru değildir.
Doğru değildir. Ev lehuma ma'an indel cahiz. Cahize göre ikisine uygun olduğu zaman doğru, ikisine de uygun olmadığı zaman yalan olmuş oluyor. Fel haberu lezî yekûnu hukmuhu mutabikan li ahadihima dûnel âkhari leyse bi sâdıkın ve lâ kâzibin indel cahiz. Cahize göre e, yani adamın diyelim ki itikadına uygundur, vakaya uygun değildir. Veyahut da vakaya uygundur, itikadına uygun değilse bu ne değildir? Yalan da değildir, doğru da değildir.
Değil.
Dolayısıyla felâ yenhasru el haber fis-sâdıkı vel kâzibi. Yani haber e, cahize göre bu iki e, iki kısımda ne yapılamaz? İki kısma hasredilemez. Bel yekûnu beynehuma vasıtetun bel yekûnu beynehuma vasıtetun. İkisinin arasında ne vardır? Vasıta vardır.
Vardır.
Ve emma alel mezhebeynil evveleyni, ama ilk iki mezhebe göre fela vasıte beynehuma, bu ikisinin arasında bir vasıta yoktur. Vel hakku mezhebul cumhur, e, hak olan cumhurun görüşüdür. Binaen alama e, beyyene fil mutavvelati ve veyahut da binaen alama buyyine fil mutavvelati, mutavvalde beyan edildiğine binaen cumhurun mezhebi hak olan mezheptir arkadaşlar. Kavluhu li'ennel hukme edâun lil vâki'i fi nefsil emri min tarafeyn nispeti. Molla Fenari Hazretleri bu ibareyi kullandı. Bakalım Kul Ahmet nasıl değerlendirecek arkadaşlar. Ey, ey
Kısmeyha.
Ey kısmeyha değil mi?
Evet.
Kısmeyha yani müsted ve müstedileyh. Ve huma ya da kısmeyhaya ve huma es-subutu vel intifa'u yani sabit olması ve de sabit olmaması ev vuku'uha ve la vuku'uha olması veyahut da bir şeyin olmaması. Ey eda'u ennel öyle mi okuyalım orayı?
Deriz Eda. Ee,
Eda un mu diyelim?
Eda'u enne değil mi?
Heh, İzafeli götürelim.
Evet.
Eda'u ennel vaki'a fi nefsil emri huve es-subutu ev'l vuku'u. Yani e, vakide haddi zatında işin ya sabit olması veya değil mi? Sabit ve vaki olması kema fil kadiyeti el mucebeti kadiye mucebede öyledir yani. Zeyd geldi. Ev edâ'u ennel vâkâ fîhî huve el intifâ'u ev lâ vuku'u. Veya vakide bir şeyin e, olmadığı ve da vaki o yani e, müsbet olmadığı bir de vaki de olmadığı o şeyin kema fil salibeti kadiye salibe salibede olduğu gibi felâ budde min en yekûne beyne tarafeyil kadiyeti kadiyenin iki tarafı arasında e, olmazsa olmaz olmazıdır değil mi? Yani kesin olması gerekiyor.
Evet.
Fi nefsil emri ma kat'in nazari amma fi zihni. E, tabi e, yani zihindeki zihindekinden ne yapacağız? Nazar nazarı kat edeceğiz. Yani onu görmemezlikte geleceğiz. Subutun ve intifaun. Yani o şey olmuş mu, olmamış mı? Ev vuku'un ev la vuku'un. Vaki olmuş mu, vaki olmamış mı? Hatta yuedda ta ki ne yapılsın? Eda
Edilsin.
edilsin.
Haber verilsin.
Değil mi? Fe inkâne el muedda eğer eda olunan şey huve ma fi nefsil emri mine subuti ev'l intifai ev'l vuku'i ev'l la vuku'i ee, o işte eda edilen şey bi enkâne el edâ'u lissubuti ev lil vuku'i subut için olursa veyahut da vuku için olursa ve ma ve kâne mâ fî nefsil emri eyden huve es-subutu ev'l vuku ve işin haddi zatında da subut ve vuku olursa ev kânel edâ'u lil intifai veya olmayan şeyi intifa etmek, değil mi?
Evet. Eda'da intifa var.
Olmayan şeyi eda etmek da ve la vuku bir de vaki olmayanı eda etmek ve kâne mâ fî nefsil emri eyden huvel intifâ'u ev la vuku ve zaten işin haddi zatında da yine e, o şey olmamıştı veyahut da vaki olmamıştır. Yekûnu el hukmu ellezî huve el edâ'u mutabikan lil vâki'i. O zaman vakıa mutabık bir eda olmuş olur ve illa eğer bu dediklerimiz gibi olmazsa fela, o zaman vakıa uygun bir eda olmuş olmaz.
Hocam isterseniz devam edebiliriz. Bırakabiliriz. Nasıl isterseniz.
Eğer uzun gidecekse burada e, durabiliriz Furkan.
Biraz uzun gidiyor Seda, biraz. Burayı biraz açıklıyor.
Tamam. Burada kalsın bir biraz sonra bir arkadaş arayacak da bir işim var.
Peki.